Doğum günümdü. Ben dedim herhalde bir şaka yapıyorlar. Hesabı görünce dedim doğum günü sürprizi oldu herhalde bir 250 bin lira. Sonra bir baktım yok, başka isim. Sevindim, dedim doğum günü hediyesidir. Sonra bir baktım ki yok. Bu para dedi ya filan kişinin dedi geri yollayabilirsin dedim yok size yollamam. Beni arasın şahıs. Ondan sonra adına soyadına baktım doğru. Hemen parayı geri iade ettim. Yani 250 bin TL'ydi. 8'i 48 geçe hesabıma para gelmişti. 250 bin TL yüklü bir para. 955 geçe beni aradılar. Parayı dediler işte yanlışlıkla yollamıştı. Ben teyit etmek için paranın sahibinin numarasını istedim. Beni aradı. TC'sine baktım. Gelen dekonta baktım ki evet aynı kişi. 250 bin lirayı tekrar sahibine iade ettim. Ben dedim ya sürpriz oldu benim için. Bankayı bize bir ek hesap açtı. Sonra baktım ki ek hesap değil. Sonra geri iade edince yani bir doğum günü sürprizi de kaçtı bankanın. Bizim kültürümüzde Elazığ'da bedava bir şey yenilmez. Yolda çöp bulsak çöpü bile sahibi varsa teslim ederiz. Yoksa orada bırakırız gideriz.